Bugün kalbinin sesi biraz daha yüksek sevgili yengeç. Gökyüzü seni yüzleşmeye, kabullenmeye ve özgürleşmeye çağırıyor. Sessizce bastırdığın duygular artık kapıyı çalıyor. Kaçmak mı istersin, yoksa onlarla yürümek mi? Gökyüzü enerjisi ve günün genel etkisi. Bugün duyguların gökyüzüyle senkronize şekilde hareket ediyor sevgili yengeç. Ay senin burcunda ilerliyor ve bu da seni daha hassas, sezgisel ve korumacı kılıyor. Güneşin boğaya geçmesi ise seni içsel dengeye davet ediyor. Bugün sabitlik, huzur ve köklenme ihtiyacın çok artabilir. Bu enerjiler, sana hem duygusal açıdan sağlamlaşma fırsatı sunar hem de çevrende neleri fazla yük edindiğini fark ettirir. Duygularını düzenlemeden önce onları bastırmamalı, hissetmeli ve tanımalısın. Yengeç konumu geçmişi bugüne taşıyabilir. Bugün geçmiş ilişkiler, aile meseleleri veya eski bir kırgınlık tekrar zihnine gelebilir. Ancak bu yüzleşmelerin amacı seni üzmek değil, seni tamamlamak. Bugün hangi duygunun seni yönettiğini fark ettiğinde, onun üzerindeki etkisi azalır. Bu farkındalık seni daha dengeli, daha huzurlu biri haline getirir. Duygusal derinliğin senin süper gücün ama onunla baş edebilmek için önce onu tanımalısın. Aşk ve ilişkiler. Sevgili yengeç, bugün ilişkilerde iç sesin ve duygusal sezgilerin öylesine güçlü ki, karşındaki kişinin ne söyleyeceğinden çok ne hissettirdiğine odaklanacaksın. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle arandaki bağı daha fazla derinleştirme arzun artabilir. Ancak bu bağ sadece romantizmle değil, güvenle, paylaşımda açıklıkla kuvvetlenir. Bugün geçmişten gelen bir kırgınlık, bir eksiklik ya da yeterince görülmeme hissi partnerinle yüzleşmeni gerektirebilir. Sessizliği kırmak zor olabilir ama bu iletişim sana hafiflik getirebilir. Eğer yalnızsan, bugünün enerjisi seni önce kendi duygularınla buluşturur. Kalbinde hala yer eden biri varsa, onunla ilgili düşünceler yüzeye çıkabilir. Bu bir geri dönüş arzusu değil, neyi hala taşıdığını anlaman için bir içgörü fırsatıdır. Yeni tanışmalarda ise karşındaki kişinin niyeti ve samimiyeti çok daha önemli hale gelir. Bugün yalnızlık, eksiklik değil, içsel temizliktir. Kalbini yüklerden arındırdığında, yeni gelen bağ daha berrak ve gerçek olabilir. Kariyer, hedefler ve finansal durum. Bugün kariyer hayatında daha fazla güven ve sadelik ihtiyacı hissedebilirsin sevgili yengeç. Güneşin Boğa burcundaki konumu, seni hızlı başarılar yerine istikrarlı temellere yönlendiriyor. İş ortamında sakin kalmak, acele kararlar vermemek ve içgüdülerine kulak vermek sana avantaj sağlayacaktır. Bugün bir iş görüşmesi, önemli bir toplantı ya da küçük bir proje bile uzun vadede sağlam sonuçlar doğurabilir. Senin için kariyerde başarı, duygusal tatminle birleştiğinde anlam kazanır.
Bugün bu birleşimi kurmak için doğru zaman. Finansal konularda ise bugün oldukça sezgisel kararlar alabilirsin. Harcamalarını yeniden gözden geçirme, tasarrufa yönelme ya da küçük de olsa bir birikim planı oluşturma isteğin artabilir. Boğa etkisi seni maddi dünyada sabit ve tutarlı bir yapıya sokarken, ayın senin burcundaki konumu ise gerçekten neye ihtiyacım var sorusunu gündeme getiriyor. Bugün alışveriş yaparken duygusal boşlukları değil, gerçek ihtiyaçları göz önünde bulundur. Maddi denge, duygusal güvenle başlar. Kişisel gelişim ve duygusal derinleşme. Bugün iç dünyanda yankılanan her duygu aslında sana bir şey anlatıyor sevgili yengeç. Ayın senin burcundaki etkisiyle birlikte sezgilerin zirvede, duygularınsa daha çıplak. Her zamanki gibi kendini başkaları için değil, bu kez kendin için dinlemelisin. Meditasyon, günlük tutmak, doğayla vakit geçirmek ya da sadece yalnızca birkaç saat dijitalden uzak kalmak, seni gerçek benliğine bir adım daha yaklaştırabilir. Bugün iç sesin şunu fısıldıyor: kendini iyileştirmeye izin verirsen, hayat da seninle uyumlanır. Ruhsal büyümenin en temel aşaması, duyguların geçici olduğunu kabul etmekten geçer. Bugün hissettiğin her şey senin, senin değil, sadece gelip geçici enerjiler olabilir. Bunu fark ettiğinde, onlarla savaşmak yerine onların içinden yürümeyi öğrenirsin. Duygusal yoğunluğun seni bastırmadığı, seni tanımlamadığı ama seni büyüttüğü bugünde, içsel farkındalıkla attığın her adım seni özgürleştirir. Bugün kendine şu soruyu sormayı unutma: ben şu anda neye tutunuyorum ve neden bırakmakta zorlanıyorum? Günlük tavsiyeler ve uyarılar. Bugün en çok dikkat etmen gereken konu, duyguların seni yanıltmasına izin vermemek sevgili yengeç. Ay burcunda ilerlerken içgüdülerin güçlenir ama aynı zamanda duygusal tepkiler vermeye daha yatkın hale gelirsin. Özellikle yakın çevrenden gelen bir söz ya da davranış seni olduğundan fazla etkileyebilir. Bugün duyduğun her şeyin altını hemen doldurma, bazı şeyler seninle değil, onların kendi duygusal süreçleriyle ilgili olabilir. Kendini korumak, başkalarını yargılamadan mesafede durabilmekten geçer. Ayrıca bugün aşırı sahiplenici davranışlardan kaçınmalısın. Senin için sevdiklerine kol kanat germek doğaldır ama bazen bu koruma isteği onların alanına müdahale gibi algılanabilir. Bugün birini savunmadan önce, o kişinin gerçekten buna ihtiyaç duyup duymadığını gözlemle. Duygularını ifade ederken sınırlarına da saygı göster. Çünkü gerçek sevgi sadece bağ kurmak değil, özgürlük alanı da tanımaktır. Bugün başkalarına vereceğin huzur, önce kendi içinde başlayacak. Kapanış ve günün özeti. Sevgili yengeç, bugün iç dünyan seni kendi derinliğine çağırdı. Gökyüzü duygularının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha hatırlattı ama aynı zamanda onlara yön verebilmenin mümkün olduğunu da gösterdi. Duygusal yoğunluk seni savunmasız değil, farkındalıklı biri haline getirebilir. Bugün hissettiğin her kırılganlık, aslında içsel bir rehberdi. Kimi zaman bir gözyaşı, kimi zaman bir sessizlik seni dönüşümle buluşturdu. Günün sonunda içsel dengeye daha yaklaştın, çünkü bu kez kaçmak yerine dinledin.
Bugünün sana hatırlattığı şey şu oldu. Duygularından korkma, onlarla yürümeyi öğren. Kalbinde taşıdığın her şey seni daha hassas değil, daha derin biri yapar. Ve bu derinlik, seni diğerlerinden ayıran yegane armağandır. Gökyüzü bugün seni kabuğunun dışına çıkmaya değil, kabuğun içinde kendinle barışmaya çağırdı. Yarın yeni bir başlangıç olabilir ama bugün, içsel bütünlüğün en saf haliyle seninleydi.